Bir zamandır çoğumuzun karşısına çıkan bir şiir nasıl da gündem oldu değil mi? Bir şiir ama herhangi bir şiir değil. Herhangi birinin yazdığı bir şiir değil. 7 yaşındaki İsmail Saraçoğlu'nun deftere kırmızı ve mavi kalemle yazdığı, annesinin görünce şaşırdığı ve Twitter'dan paylaştığı, bir anda yayılan o şiir. Politik kavgalar, canımızı sıkan memleket meseleleri, ekonomik bunalımlar derken bir anda havamız nasıl da değişti. Twitter'da kim nasıl linç yemiş takip ederken, hatta o linç edenlerden biri de kendimizken ya da linç edilenlerden biri de senken, konuşa konuşa anlaşamayacağını çoktan ispatlayan insanlığın, yazışarak da anlaşamayacağını ortaya koyan Twitter'da küçük bir çocuğun yazdığı bir şiir, çoğumuzu bir sarstı, silkeledi. Odaklandığımız konuları dağıttı. Çözemediğimiz sorunlarla cebelleşmelerimize bir mola verdirdi. Sosyal medyada karşımıza her zaman şiirler, aforizmalar çıkar ama bu sefer farklıydı. Daha yeni yazılmış, dumanı üstünde en taze şiirdi İsmail'inki. Şiir güzeldi ama bunu 30 yaşında biri yazsa kimse bu kadar önemsemeyecekti. Güzel olan, şiiri 7 yaşındaki bir çocuğun kendi el yazısıyla deftere yazmasıydı. 7 yaşındaki bir çocuğun bu duyguları, kendini erişkin sanan birçok yetişkini bir düşündürdü sanırım. Biz nelerle uğraşıyoruz? Hangi lafların peşine düşüyoruz? Kimleri idol alıyoruz? Kimleri ikon yapıp zengin ediyoruz? Hangi partiye oy veriyoruz? Kim neye inanıyor? Kim toksik baba? Kim kosnik anne? Kim boomer derken bir çocuk çıkar ve felsefenin ne kadar yaşayan, güncel ve kendini yenileyen bir şey olduğunu bize hatırlatır.
Annemin plakları.
Ben neyim? Ben bir kara delik miyim? Ben bir kek miyim? Ben bir iki miyim? Ben bir İsmail miyim? Ben bir hiç miyim? Ben bir hiçliğin ortasında yüzen bir adam mıyım? Ben hiçbir şey miyim? Yoksa bunlar bir yalan mı? Belki bir şey olabilirim.
Bir çocuk çıkar, varoluş krizini tetikler. Bir çocuk çıkar, sorgulamanın dürtüsünü, inandıklarından vazgeçtiğini, aitlikleri terk ettiğini hatırlatır. Kant ne demiş, Kundera ne demişti? Camus bir kitabında şöyle söylerleri falan bir kenara atar. İsmail'in yazdığı kısacık şiirle yeni bir şeylerin tadına varırsınız. Hani son satırda diyor ya, belki bir şey olabilirim diye. İşte bu. Hatırlarsınız 3-5 yıl önce hayat bir şeydir diye bir bölüm yapmıştım. Şey dedim diye acaba beni basit bulurlar mı diye düşünmüştüm. Oysa şeyin farklı anlarda ne kadar çok anlama gelebileceğini ya da hiç manasına gelebileceğini çözmüş İsmail. İsmail'in belki bir şey olabilirim sözü eğer soruysa ona şu yanıtı verirdim. Evet İsmail, sen onca filozof ve yazarın defalarca okunan kitapları ve sözleri arasından sıyrılıp yeni bir şeyler söylenebileceğini de gösterdin. Twitter'da bilmem kimin bir aforizmasını kasıp altına adını yazmak yerine el yazınla defterine yazdın. Hem de iki farklı renkteki kalemle. Hem de Mayıs ayının sıkıntısını daha farklı boyayarak. Bayatlamış, denenmiş, işe yaramamış lafların arasından sıyrılıp geldin. Evet İsmail, sen 70 yaşına gelip de hiç kendini geliştirmemiş, biraz bilgeliğe ihtiyaç duyduğunda yanına gidip bir şeyler öğrenemediğin birçok yaşlıdan daha büyük bir şeysin. 70'ine gelip de yaşam hakkında hiç düşünmemiş insanlardan daha insansın. Düşünmemiş her insandan daha insansın. Düşünebilen canlıya erken dönem nefis bir örneksin. Sen ikisin İsmail. O çarptığımızda her zaman aldığımızı sandığımız sonuçsun. 2 kere 2 her zaman 4 eder mi sorusunun yanıtısın sen İsmail. Eşittirden sonraki sarmalsın. Bir, bir daha hep iki mi edersin sen? Kara delikten geçen madde, sıfırla hiç arasında bir yerde, 0-1 yazılım kodlarıyla ele geçirilen bir halde, kekten gayrı İsmail'den hallice şey olabilirsin. Sen İsmail ya da İşmail, Moby Dick'i anlatan kişi olabilirsin. Ya da dediğin gibi, bütün bunlar yalan. Olabilirsin değil. Oldun.
Belkim ben bir kertenkeleydim. Piç edilmiş bir yağmurun serini. Bir güzelin çirkiniydim. Çirkinlerin en güzeli. Yeşil koşsa güneşlerin gölgesi. Ben en hızlı yeşiliydim kurbağa yarışlarında annemin. Çatal matal kaç çataldım kim bilir. Bin dereden bir kendimi getirdim. Haydan gelip huya giden bir huysuz. Hey heyler içinde bir heydim. Belkim 7, belkim 8 belaydım. Düdük çalar hırsızlanmış polisler. Ben korkudan üstlerime işerdim. Üç yıldızlı bir albaydı gökyüzü. Karşısında önüm açık gezerdim. Ağzı bozuk, meymenetsiz bir ozan, Rus cenginde canozdum bir zaman. İki gözüm, iki koltuk eviydi. Mavilerim bir miyobun koynunda. Kendi düşen köyler, kentler ağlamaz. Sur dışında ben oturur ağlardım. Ekmek diye bağırışırdı bebeler. Elma derler, ben ortaya çıkardım. Ağıtlarla kutlanırdı İsa doğdu gecesi. Fil dişinden bir kuleydim, yıktım kendimi. Bilmem hangi Keloğlan'ın fesiydim. Bir püskülsüz sümbül teber tohumu. Fesleğenler yaprak dökmüş şerrimden. Bir naraydım kimse bilmez nereden. Ya yakından ya uçmaktan gelirdim. Belkim ince, belkim kalın bir sestim. Belkilerin kol gezdiği saatte. Belkim, belki bile değildim.
Annemin plakları.
Kendinizi uzun süredir ve tamamıyla rahat buluyorsanız, artık size rahatsınız denemez. Amerikalı yazar Herman Melville'in dünyaca ünlü romanı Moby Dick, ünlü İsmail deyin bana cümlesiyle başlar. Anlatıcı İsmail'in ya da İşmail'in ağzından Kaptan Ahab adlı roman kişisinin Moby Dick adlı balinanın peşinde yaşadığı macerayı anlatır. İsmail deyin bana. Moby Dick, Beyaz Balina adlı roman bu sihirli giriş cümlesiyle açılıyor. Ve bu cümle aslında romanın özünü de açıklıyor. Musevilik, Hristiyanlık ve İslam'ın çıkış kaynağı olan, yani İbrahimi dinlerdeki olay örgüsünün ikinci karakteri olan İsmail'in adıyla başlayan Moby Dick, kutsal metinlere atıf yapan modern bir roman.
En önemli klasiklerden biri olan Moby Dick, Kaptan Ahab'ın açtığı umutsuz bir savaşı, yenilgiyle biten bir savaşı anlatır. Yıllardır güney denizlerine dehşet salan Moby Dick adlı beyaz bir balina, ilk karşılaşmalarında yaşlı kaptanın hem bacağını hem gemisini kaybetmesine neden olmuştur. Kaptan Ahab, uçsuz bucaksız denizde Moby Dick'i bulmaya ve onu yok etmeye karar vermiştir. Ancak tek amacı öç almak, sakat kalmasının acısını çıkarmak değildir. Beyaz balina onun gözünde artık bir deniz canavarı, hatta tüm kötülüklerin simgesi haline dönüşmüştür. Bir insan kafaca nedenli üstün olursa olsun, aslında az çok bayağı ve aşağılık gösterişlere başvurmadan, başka insanları sürekli olarak buyruğu altına alamaz. Onun için gerçek sultanlar, Tanrı'nın yeryüzüne yolladığı sultanlar, dünyanın başına geçmekten kaçarlar. Dünyanın verebileceği şanları, şerefleri bunlara düşkün olanlara bırakırlar. Böyleleri, halktan üstün yanlarından çok, gerçek krallardan aşağı yanlarıyla ün kazanırlar. Dertli olmada bir bilgelik vardır. Doğru. Ama öyle dertler vardır ki, düpedüz çılgınlıktır bunlar. Kimi insanların ruhunda Catskill dağlarının bir kartalı vardır. Bu kartal hem en karanlık uçurumlara süzülür, hem de o uçurumlardan yukarı havalanıp güneşli göklerde yok olur. Üstelik bu kartal hep uçurumlarda uçsa da bu uçurumlar dağlardır. Onun için dağların kartalı en aşağılara inince bile en yükseklerde uçan kuşların üstündedir gene de. Çünkü diyordu Ahab kendi kendine, bu dünyanın en büyük mutluluklarının boş ve anlamsız bir yanı olduğu halde, yürekten gelen tüm acılarda gizemli ve kutsal bir derinlik, hatta kimi insanların çektiklerinde meleklerin en büyüklerine özgü bir yücelik vardır. Bu gerçeği yalanlayan hiçbir şey görmüyoruz. Ölümlü insanların çektikleri bu büyük acıların köklerine gidecek olursak, sonunda kaynağı bilinemeyen tanrılara varırız. Büyük coşku anlarında insan aşağılık hesapların tümünü küçümser. Ama bu coşku anları geçicidir. İnsan sürekli davranışı, çıkarını düşünmektedir, diyordu Ahab. İnsan deliliğinde çoğu zaman sinsice ve kurnazca bir şeyler vardır. Geçti sandığınız sırada o delilik belki daha ince bir biçime bürünmüştür sadece.
İnsan bir işin bozuk bir yanını sezinlemiş ama bu işe de bir kez girmişse, farkına varmadan kuşkularını kendisinden bile saklamaya çalışır. Ben de aşağı yukarı bu durumdayım. Hiç sesimi çıkarmıyor, hiçbir şey düşünmek istemiyordum. Gözle görülen şeyler mukavvadan maskeler gibidir. Ama her olan biten şeyde, her canlı işte, her su götürmez olayda, bilinen her şeyin içinde bilinmez bir akıl vardır. Bu akıl, kendi damgasını vurur o akılsız mukavva maskeye. Eğer insan vuracaksa o maskeye vurmalı. Mahpus zindandan kaçabilir mi duvarı delmeden? Beyaz balina benim dört bir yanımı saran o zindan duvarıdır işte. Bunun ötesinde hiçbir şey yok sandığım da oluyor zaman zaman. Dışarıdaki ayaz, odanın da sıcak olması keyfimizi büsbütün arttırıyordu. Büsbütün arttırıyordu diyorum çünkü sıcağın tadını çıkarabilmek için insan birazcık da olsa soğuğu duymalı. Bu dünyada her şeyin değeri kendi karşıtıyla meydana çıkar. Hiçbir şey kendiliğinden şöyle ya da böyle değildir. Kendinizi uzun süredir ve tamamıyla rahat buluyorsanız, artık size rahatsınız denemez.
Annemin plakları.
Sevgili anlayıcılar, bir podcast'i daha noktaladık. Annemin Plakları YouTube kanalıma abone olur, videoyu beğenir, bir de üstüne zil resmi olan bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bağımsız bir yayıncı olarak yayınlarımın sürdürülebilirliği açısından Annemin Plakları Patreon hesabıma açıklamada linki var. Çorbada tuzumuz olsun deyip katkıda bulunursanız teşekkür ederim. Eksik olmayın.